Dünyanın en iyi okuluna hoş geldin. Evet. Dünyanın en iyi okulu bu. Şimdi. Evet, seni yakalamadan yedi tane defter bulacaksın. Kaçmaya başlasın iyi olur. Şu an arkamda deme. Oh be, bütün defterleri buldum sonunda. Başardın ama çıkışı bulman gerekiyor. Çıkışın nerede olduğunu bilmiyorsun. Ve o yüzden kaçamayacaksın ve defterler seni kurtaramayacak. Sodalar da gebereceksin. Rüyaymış ya. Çağan baldi oynayacaksın mı?